Hah, ablam geldi. Hoş geldin abla.
Hoş bulduk. Hmm, ne oldu?
Abla çaktırma, Hilal'le konuşmak için plan yaptım.
Hı.
Sen bana uy, tamam mı?
Tamam tamam hadi. Merhabalar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun, böyle buyurun.
Eh, işte düğün evine yardıma geldim. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz çok şükür. İşte Dudular da alışveriş alışveriş eksiklere koşturdular. Gelirler şimdi, yemek işi de var. Artık o zaman yardımcı olursunuz.
Oh, iyi.
Ya ben de şey düşündüm. Acaba onları beklerken biz de bir Hilal'le mi konuşsak?
İlerleme.
Evet.
Ne konuşacaktınız?
Ee, şimdi Bünyamin yukarıda Kemal'le ne konuşuyorsa onları.
Ya Gül, sana mı kaldı bunları konuşmak Hilal'le?
Ya ne var Cemal? E sonuçta Hilal'in de bazı şeyleri bilmesi lazım. Hem ben onun ablası sayılmaz mıyım?
Sayılırsın canım. Ablası sayılırsın da sen evli değilsin. Ne konuşacaksın yani?
Ya Hüsnü haklı. Bu işi yapmak için evli olmak lazım.
Tamam ben evli değilim ama ablam iki kere evlendi.
Ne?
Ey!
E, ev, evlendim ama boşandım.
Sahi mi diyorum?
Hmm. Ya tamam işte yani ablam bu konuda tecrübeli sonuçta.
Tabii canım belli.
E, ne diyorsunuz?
Ee, Hüsnü, hadi direme de kızlar konuşuversin.
İyi oldu ya bak sen de olur veriyorsan muhakkak konuşuversinler. Başka var mı listede kimse?
Hah.
Haydi buyurun.
Hadi, hadi kalk.
Ne dedim? Ee, babam biliyor Yusuf amca.
Canım. Nasılsın tatlım? İyi misin?
Nasıl olayım? Aynı işte.
Sen evlenmek istemiyor musun?
İstemiyorum ama babamın yanında buna katlanmak zorundayım.
Aa, güzelim benim. Ama sen yapmak istemediğin bir şey yapmak zorunda değilsin. Hele ki evlilik insanın bütün hayatını etkileyecek bir şey. Böyle bir konuda kim olursa olsun. Ya hiç kimsenin sana baskı yapmaya hakkı yok. Sakın.
E, iyi de ben bu evlilikten kaçamam ki. Evlenmek zorundayım.
Konuşalım Hüsnü Bey'le.
Yok abla yok. Konuştum ben. Cemal de konuştu. Adam kararını vermiş.
Allah Allah. Babası kararını veriyor, kızı da mecburiyetten evleniyor öyle mi?
E ne edelim? Başka çare var mı ki? Mecburen oturacağım nikah masasına.
Canım benim yok öyle bir şey. Bak ne demişler? Gelin ata binmiş, ya nasip demiş. Yani sen evet demeden önce kendi kararını verme hakkına sahipsin. Hatta öyle bir şey yap ki böyle bazı riskleri bile göze al ama tamamen kurtul şu işten ya. Tabii sen eğer istiyorsan.
Ben istiyorum.
Tamam.
Benim aklıma bir fikir geliyor ama.
E, neymiş o?
Bak ama gerçekten kararlı durman gerekecek, tamam mı?
Tamam olur dururun. Yeter ki o işe kökten bir çözüm oluversin.
Ay canım. Bak şimdi iyi dinle.
Ne dedi lan Kemal?
Vallahi kayınbaba ben bu daha daha
Gel gel.
ben bu daha yani fikri bulup konuşmasam ha bu salak gidip şeyde nikah masasında kıza evet diyecekti. <laughs> Ama <laughs> fikrimizi empoze ettim yani. Şimdi hemen <laughs> hayır diyecek.
Beni bak kesin mi lan?
Allah Allah kayınbaba lütfen ben diyorum sana ya. Güven bende ya. Kesin yani.
<laughs>
Bitti iş.
Göreceğim o üstünün suratını meydanda hayır deyince. Refüze olmak neymiş görsün bakalım. Hadi gel.
Bitti o bitti.
Gel gel.
Kayınbaba.
He kayınbaba. Öt bakalım uzun uzun denizli horozu gibi ne anlattı sana bu Bünyamin?
Vallahi gerdek gecesiyle ilgili taktikler vereceğim sana dedi.
Neymiş o taktikler?
Bilmiyorum ki konuşmadı.
Ee, ne kaldı o kadar odada?
Bunlar akılları sıra. Bana düğün masasında hayır dedirtecekler.
Sen ne dedin?
Vallahi baktım laf ettikçe ediyor eniştem. Hayır diyeceğim dedim. Ama onları inandırıverdi. Yoksa ben salak mıyım ayağıma gelen fırsatı tepeceğim? Evet diyeceğim. Merak etme kayınbaba. Evet diyeceğim. Evet diyeceğim de benim iki tane maruzatım var.
Birinden başla artık.
Ben şimdi evet diyeceğim ya.
Evet.
Babam beni evlatlıktan reddedecek büyük ihtimal.
Evet.
İşte ben Hilal'i nereye götüreceğim?
Ya onu merak etme sen. Siz buraya alacak mı?
İç güvey mi?
İç güvey.
Çok iyiymiş.
Hı, İkincisi ne?
Şimdi ben evet diyeceğim ya.
Evet.
Evlenince damat olacağım.
İnşallah.
Hilal de gelin olacak.
Tabii.
He. Gelin olunca bizim ilk gecemiz de olacak.
Evet.
He. Eniştem bir şey demedi bana. Sen bir Cemal abiyi göndersen de o benimle bir konuşuverse ya.
Gerizekalı. İlla adamı çığırından çıkaracaksınız. Ailece. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Ben kayınbabam da vurdum. Arkadaş bu ne? Gelen vuruyorum, giden vuruyorum. Ne olacak? Olsun olsun. Kayınbabanın vurduğu yerde gül bitermiş.
Ana vallahi öldüm acımdan. Babamları bekle bekle bekle. Öldüm acımdan.
Nurten! Kızım şuna iki yumurta kırıver de yesin. Bu Yusuf'ların geleceği yok.
Ana e, gelip durlar ya.
Gel. Hani et alıvereceydin, öteberi alıvereceydin. E, yemek yapmak için sizi bekleyip dururuz.
Yok lan etmet. Şuradan azıcık kesme makarna haşlayıverirsin. Arasında da patis matis kaynatırsın, olur biter.
Lan öyle düğün yemeği mi olur?
Olur Anlat abi, niye olmasın yani ya? Köylüye et yedireceksin de ne olacak yani?
Evet.
Alışmış olduğu şeyden onları uzaklaştırırsan bünyelerine iyi gelmez ki, şaşırır bünyeleri. Hem et, <laughs> et yerse kolesterol tavan yapar, ne gerek var yani?
Babamla bir olacaksın diye sen bizi köylüye rezil mi edeceksin lan?
Nurten sen rahat ol, biz rezil olmayız da <laughs> rezil olacak başkaları var.
O ne demek lan öyle?
Şimdi bak ne demek ne demek. Sen benim dediğimi yap. Yoksa ahali birazdan doluşacak, yemeksiz kalacak.
Tövbe yarabbi.
Yumurtayı kırıveren de ben kendimi kurtarıveren ana.
Git kendi kendine ziflen lan.
Nurten, hı, kızım yürü mutfağa. Ne var ne yok bir bulalım çıkaralım yemek pişirelim. Yoksa köye rezil oluvereceğiz.
Veren yumurtanı kırıveren.
Vallahi kayınbaba çok iyi yaptın ha. Olmayacak düğünün yemeğini yapıp da ne boşuna masrafa gideceksin yani. Çok iyi oldu bu.
Hele şu vartayı bir atlatam. Ondan sonra yarın mangal yaparız ailecek. Kendi etimizi kendimiz yeriz. <laughs> Hadi yürü.
Aynen aynen. <laughs> Babam ya.
Kamran seni eve bırakayım mı?
Ha yok ben burada inen.
Öyle mi?
Ha. E, eşyaları Seval'a bırakacağım da.
Ya bu Seval kim Allah aşkına Kamran?
Ay abo gene ağzımdan kaçırıverdim ya.
Ya niye ağzından kaçırdın? Ne geveliyorsun sen?
Hay yok bir şey bir şey kaçırmadım ağzımdan ben. Seval benim köyden arkadaşım. Eskiden beri yani. Sen tanımazsın. Şey iyi biri yani kötü biri de değil. Neyse ben daha fazla batırmadan inem ben. Aldıkların için teşekkür ederim senden. Allah razı olsun.
Ne demek canım, önemi yok. Aa Kamran o iki paketi bırak istersen, onlar senin değil.
He sahi ya. Hadi iniyorum ben. Hadi akşama görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ya bu kız gerçek mi?
Çok orijinal değil mi?
Ya çok tuhaf.
Aslında çok saf ve temiz bir kız biliyor musun o ya?
Bana bak, yoksa sen bu kızdan etkileniyor musun?
<laughs> Yok canım, daha neler.
Peki, öyle diyorsan öyledir.
Yani alemsin ha.
Hoş geldin kız. Nerede kaldın?
Ay sorma Seval. Kaan bana Moğol'dan bir sürü hediye alıverdi. Hatta makyaj malzemeleri bile aldı.
Süper. Kız bunlarla seni bir süslerim. Babam bile tanımaz vallahi.
Ay hakikat mi kız?
Hakikat tabii. Ya Kamuran, sana bir şey soracağım. Bu Sıttık nasıl biri?
Kız, yoksa sen Siddiq'ten mi hoşlanıyorsun?
Bilmem. Gelip gidiyor. Nasılım diye merak ediyor. Galiba önemsiyor beni.
Ay kız, Siddiq var ya iyi biridir ha. Emme biliyor musun? İlkokuldayken bana aşıktı o. Peşimden ayrılmazdı. Emme ben Cemal'ı seviyorum diye benden vazgeçiverdi. Eh, ben de ortaokuldan vazgeçiverdim.
Hmm, çocukluk aşkı diyorsun yani.
E onun için öyle olabilir. Ama benim için öyle değil. Biliyorum ben kendimi bildim bileli Cemal'ı sevip durum.
Biliyor musun? Beni düğüne davet etti. Gelirsen seninle ilgilenirim dedi.
Ay, e hadi gel sen de o zaman.
Ya bilmem, elbisem falan yok. Bunlar var işte.
E olsun. Ben sana dikkat çekmeyecek bir şeyler alırım. Dur sen bunları al. Ben ayarlayıp gelem he.
Tamam, tamam görüşürüz.
Celal.
Haydi.
Bizim düğünümüz böyle köy meydanında olmasın, tamam mı?
Aa, niye kız? Köy meydanında davullu zurnalı düğünler geleneklerimizde var.
Ya biliyorum emme artık onlar çok demode olup dururlar.
Heh. He. O zaman peki bizim düğünümüz neydi olacak?
Muğla'da olacak.
Muğla'da.
He, ben böyle hep havuz başında bir düğün hayal edip durum.
Ne yapacaksın kız havuz başında düğünü? Köy meydanının suyu mu çıkıverdiğinde sen de?
Ya Celal, ben havuz başında düğün istiyorum ya.
Çok mu istiyorsun?
Çok istiyorum.
Çok seviyorum kız seni. Seni kıracağıma her bir şeyi kırıveririm. İstediğin havuz başı düğün oluversin. Yaparız evvelallah. Yeter ki biz evlenelim.
Söz mü lan?
Söz. Öküzler siz.
Celal.
Doktor geldi.
Gençler, hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
O, size yedek anahtar yaptırdım.
Sağ ol abi.
Sağ ol doktor abi. O zaman biz malzemeleri meydana getiriveren.
Vallahi anahtar sizde, ne isterseniz yapın. Yalnız beni mahcup bırakmayın ha.
Yok abi merak etme. Sağ ol.
Mansur abi.
Ne var lan?
Malzemeleri alıp geliyoruz.
Tamam lan, ben sizi bekleyip durun burada.
Tamam. Ayten, İnşallah kendi evimizin de inatları böyle olup durur.
İnşallah Celal.
Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Ee, Gül Hanım'a baktım ama göremedim. Bana hazırlıklara yardımcı olacağını söylemişti. Nerede acaba?
He, edip duru emme düğün evinde sanırsam o. Orada yardım edip duru.
Ha, anladım. Benim yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Sağ olun, sağ olun.
Eyvallah.
Heh. Hasan emmi getir gari onu buraya.
Ay. Öf. Efendim Kaan.
Gül, e, nasılsın? Şey, ben köy meydanındayım da sana baktım. Sen de galiba düğün evindeymişsin. Acaba e, vaktin varsa muhtarlığa gelebilir misin?
Ya yok, gelemem şu an, çok işim var.
Gül lütfen bak, e, sana bir sürprizim var. Beni kırma.
İyi, tamam peki, bekle.
Tamam, sağ ol.
Ne düşünüyorsun bakalım?
Tahmin et.
Hmm. Eğer sen evlilik teklifi ettiğinde ben evet deseydim, belki şu an bizim düğünümüz için hazırlanıyor olurduk. Bunu mu düşünüyorsun?
Sen düşündün mü bunu?
Ne yalan söyleyeyim, evet. Ya sen de düşünmüşsündür ya. Hadi itiraf et.
Dürüst olmamı istiyor musun?
Her zaman.
Peki. Ya Gül, aslına bakarsan Hilal'i düşünüyordum ben. Yani kızcağızı bile bile ateşe mi atıyoruz? O kafamı kurcalayıp duruyor benim.
Kafanı bir şey kurcalamasın. Merak etme. Hilal bu gece o nikah masasından çok mutlu kalkacak.
O nasıl olacak? O ne demek şimdi Gül?
Öyle demek işte Cemal. Boşuna konuşmadık Hilal'le herhalde.
Ya Gül ne çok seviyorsun şifreli şifreli konuşmayı. Şöyle şifreli konuşmasan artık.
Şifreli konuşmuyorum Cemal. Neyse hadi sen güven bana. Merak etme. Benim gitmem lazım şimdi, geleceğim ama tamam?
Tamam.
Abla. Ben gidiyorum biraz ama geleceğim yine.
Dur ben de geliyorum seninle. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin hanımlar.
Sağ ol, sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Cemal, bu kızlar bize iyicene bir alıştılar he.
Vallahi öyle oldu ana ya.
Beri bak, bu işler fazla uzatmaya gelmez. Gül de hazır davına gelmişken bu işi bitiriverelim diyor.
Ya ana, babam yok, sen babamlaşıyorsun. Ben anlamadım ki. Daha bir evladını evlendirmeden ötekinin derdine düşüyorsun. Yapma şöyle ya.
Ya ben söylem de. Sen artık ne karar verirsen veriver.
Ana, keşke dibi tutuverecek.
Vallahi merhem gibi oldu merhem. Maşallah bereketiyle.
Hadi bana eyvallah.
Hadi. Sen de git, sen de. Akşama düğünümüz var, hiç kimsenin umurunda değil ya. Bu Kamuran'la Ayten nerede? Ha? Bir işin ucundan tutsalar ölecekler mi?
Ana, Ayten meydan hazırlığında.
İyi hadi o orada, onu anladık. Kamuran nerede?
Ana, beni mi çekiştirip duruyorsunuz siz?
He, seni çekiştirip dururuz. Kızım ben seni bir çekiştirivereceğim, aklın başına gelecek. Neredesin sen?
Hiç, öyle dolanıp durdum.
Kızım, yıkıl gözümün önünden. Yürü yıkıl git karşımdan benim, yürü.
Aba, sen de bir yıkılıver bakayım.
Hmm.
Bir şey diyeceğim.
Bak hala konuşuyor. Yürü git kız, yürü git.
Ah, kız, al geliyorum ben. Kız gel kapatıver kapıyı bakayım. Kamuran, anlat bakayım neler oluverdi.
Aba, Kaan var ya, beni dün de süslenmem için bir sürü hediyeler alıverdi.
Aa, e yanındaki kız?
E o da bizimle geliverdi.
Allah Allah.
He, yok kız yok. Onların arasında hiçbir şey yok. Onlar arkadaşlar.
İyi o zaman.
Bu Kaan hakikaten benden hoşlanıyor mu acaba?
Kız hediyeleri bir göreyim ben anlarım hindi hoşlanıyor mu hoşlanmıyor mu. Nerede kız hediyeler?
E, Seval'ın evinde bırakıverdim ben.
Seval kim be?
Ay sen bilmiyordun değil mi? Ay unutuverdim ben ya. Kaçtı ağzımdan değil mi?
Kız Kamuran sen ne haltlar karıştırıyorsun bakayım bu Seval kim?
Ya aba bak söyleyeceğim ama kimseye demek yok ha.
Heh. Tamam söyle, sen söyle bakayım Seval kim?
Hani ben evden kaçıvermiştim ya, kötü eve düşüverdim.
Aa.
He, orada Seval'la Cemal bir oldular, beni kurtarıverdiler oradan.
Ne diyorsun kız sen?
Ya e, eniştem de bilip duru.
Ha.
Hatta Seval'in hayatı tehlikeye düştü diye kızı da kaçırıverdik oradan. Şimdi şeyde, Niyazi'nin evinde saklanıp duru.
Ne? Niyazi'nin evinde.
He, Niyazi'nin evinde.
Seval.
Aba, kimseye söyleme ha.
Ha. Tamam kız demem. Aban değil miyim ben senin?
He, abamsın.
Şimdi Seval Niyazi'nin evinde mi?
He, orada kalıp duru.
Ha. Eh.
Herkes burada arkadaşlar.
Oradayız.
Çekiyorum. Çektim.
Oldu mu gari kız?
He oldu gari.
Lan arkadaşlar benim karnım acıkıverdi ya. Sizin de acıkmadı mı lan?
Acıkma mı ne? Acıkma. Karnımız gurultuyor vallahi ya.
Arkadaşlar o zaman gidelim yemeğimizi yiyelim. Bakalım Hüsnü emminin mi Yusuf emminin mi menüsü daha iyi bir görün bakalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O zaman öyle yapıveren e, Hayati, Mansur, Osman abi siz Yusuf emmilere gidin. Hikmet, Sıddık, Alaaddin abi siz de Hüsnü emmilere gidin. Yemek listelerini bana telefonla bildirin. Hangisi iyiyse ben anons edem, o halde ona göre gidiversin değil mi?
Arayacağım seni. Evet. Hadi. Hüsnü.
Hayati, Mansur gelin hadi bakalım.
Hadi siz de gelin.
Tamam.
Hadi gidelim. Hadi siz de gelin hadi.
Ayten'im.
Heh, Celal.
Şunu getiriverdim.
Heh. Lan. Bu sağ mı bunun içine?
Sağ sağ.
Ha iyi. Ay.
Şuraya eline mi alacaksın?
He.